Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altına yatırım yapanlara uyarılar yaptı. Memiş, 238 lira için rekoru kaçırmayın dedi. Merkez Bankası, aldığı son kararla birlikte faizi %50'de sabit tutarak piyasa beklentileri çerçevesinde hareket etti. Faizde ne zaman düşüş olacağı merakla beklenirken, altın ve diğer piyasalarda hareketli gelişmeler yaşanıyor. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yaptığı analizde faiz kararına dikkat çekerek altın konusunda uyarılar yaptı. Memiş, YouTube kanalında paylaştığı videoda Merkez Bankası'nın faiz indirimini Fed'in atacağı adıma göre yapabileceğini söyledi. Memiş, yılın son ayına kadar Merkez Bankası'ndan faiz indirimi sinyali olasılığı zayıf, ancak Eylül'de Fed faiz indirirse Merkez Bankası Eylül'de faiz indirimi yapabilir diye düşünüyorum dedi. Memiş, altının gram fiyatının yıl sonunda 3000-3500 lira bandına yükselmesinin beklendiğini söyledi. Memiş'e göre dolar ve ons altının toparlanma sürecinde olması, kısa orta vadede gram altının da önünü açıyor. Memiş, 10 dolar, 328 lira için risk alınmaması gerektiğinin altını çizerek şu ifadelere yer verdi. Ons altın %1 yükselişle günü tamamlıyor. 2293 dolara kadar geriledi. 2280 dolar destek seviyesi var. 10 dolar için risk almamak lazım. Temmuz'da yeni rekorlara hazır olun uyarılarım vardı. Altında bütün pozisyonlarımız kapalı olduğu için herhangi bir hamle yapmayacağız. Biz varlıklarımıza sahip çıkacağız. 2600 dolar direncini bekleyeceğiz. Bu kırılırsa 3000 dolar da açılır. Gram altında da yükseliş var. 2485'e kadar yükseldi. Gram altında alım uyarım oldu. Yıl sonunda 3000-3500 lira beklentimi koruyorum. Gram altın yatırımcısı şuna dikkat etmeli. Ons altın toparlanıyor, dolar yavaş yavaş yükseliyor. 2450-2500 lira aralığında alım yapılabilir. 2485'ten de alırdım, kenarda beklerdim. Gümüş onsu 29.02 dolarda. %1 yükselişle dün günü tamamladı. 31, 32, 34 ve 37 doları takip edeceğiz. Gümüşün her düşüşü alım fırsatıdır. Yükseliş yönlü beklentim devam ediyor. Gram gümüş 30.77 lira. Burada da 30.50 güçlü bir destek seviyesi. Böyle devam ederse 37 liraya kadar da görebiliriz gram gümüşü. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dönemiyle birlikte altına getirilen ithalat kotası büyük eleştirilere neden olmuştu. İddiaya göre Temmuz ayı ile birlikte altın yatırımcısını doğrudan etkileyecek yeni yasaklar getirilecek. Bakanlık, altın alım-satım işlemlerine yönelik yeni bir uygulamaya gitmeye hazırlanıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, altın tepkileri üzerine ifadelerini sertleştirerek şunları söyledi. Altına yönelik bir kota uygulaması yaptık. Çıkar çevreleri bundan memnun değiller. Kusura bakmasınlar, bir metali ülkede bulunmayan döviz kaynaklarıyla ithal edeceksiniz. Sonra bir köşede atıl olarak duracak. Bunun neresi memleketin yararına? Vatandaşlarımızın tercihlerine saygılıyım. Ancak kaynaklarımızı ülkemizin yararına, yatırıma, üretime, istihdama ve ağırlıklı olarak ihracata dönüştüreceğiz.
Kuyumculuk sektöründen yapılan iddialara göre, yaz aylarında altında yeni kısıtlamaların gelmesi bekleniyor. 31 Mart yerel seçimleri sonrasında dolar kurundaki yatay seyir, altın fiyatlarını ons ile uyumlu hale getirmişti. Ancak, ilerleyen aylarda yükselmesi beklenen altına yönelik talepleri kısıtlamak amacıyla yeni düzenlemeler hazırlık aşamasında. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ekonomi yönetiminin bu yaz 22 ayarlık gram altın üretimini tamamen durdurmaya hazırlandığını açıklamıştı. Bu kararın alınması halinde yasak sürecinin 24 ayarlık bir gram altınlara da sıçrayabileceğini belirtmişti. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında da bazı basılı altın gruplarına üretim yasağı getirilmişti. Altın yatırımcıları, Temmuz ayında yürürlüğe girmesi beklenen yeni yasaklarla karşı karşıya kalacak. Bu düzenlemelerin piyasalara ve yatırımcılara nasıl yansıyacağı merakla bekleniyor. Finans analisti İslam Memiş, geride bıraktığımız haftayı değerlendirdi. Memiş, altın yatırımı için kritik bir öneride bulundu. İslam Memiş'in değerlendirmeleri şöyle. Borsa İstanbul 10.781 puanda, %1 yükselişle haftayı tamamladı. 10.700 üzerinde kapanışı başardı. Türkiye gri listeden çıkacak ve borsada ralli beklentisi vardı. Ben de bu aman aman bir coşkuya neden olmayacaktır demiştim. Ülkenin aslında gri listeye alınması anormaldi. Tekrar gri listeden çıkmamız bir başarı olarak nitelendirilmemeli. Normal olarak nitelendirilmeli. Borsa tarafında yabancı yatırımcılar gelecek falan diye yorumlamıyorum. Kişisel kanaatim böyle. Dolar kuru 32.80'de. Tekrar 32.70 destek var. Geniş bant aralığında dalgalanıyor. Uluslararası piyasalarda dolar güçlendi ama önümüzdeki hafta dolar endeksinde gerileme bekliyorum. Bu da dolar TL'de 32.60'ı görebiliriz. Pazartesi itibarıyla bekliyorum. Yükseliş hızını frenler biraz doların. İslam Memiş, ons ve gram altınla ilgili şu değerlendirmeleri yaptı. Ons altın tarafında 2328 dolar seviyesi var. 2293 dolara kadar geriledi. Tekrar yukarı yönlü ataklar beklediğimi ifade etmiştim. Tepki yükselişi gördük, aman aman bir yükseliş görmedik. Geniş bant aralığına odaklandı. 2280 ve 2380. Yükselişlere hazırlık yaptık, kenarda sessizce bekleme moduna geçtik. Temmuz ayındaki yükseliş beklentimi size söyledim. Temmuz ikinci haftası yeni rallilere hazırlıklı olmak gerekiyor. 2330, 2360 doları takip edeceğim. Gram altın 2420 liraya kadar gerilemişti. Şu anda 2486 lirada gram altın. Bayramdan önce ve sonraki trendde yukarı yönlü hareketler devam etti. İki haftalık süreçte gram altın 65 lira değer kazandı. 3000, 3500 beklentimiz devam ediyor gram altında. Ons gümüş 29.32 dolarda. %1.17 primli. Bu haftaki beklentimi gerçekleşti. 31 doları bekliyoruz. Gümüşte de pozisyonlarımız kapalı. Gram gümüş 31 lira.
30.50'ye kadar gerilemişti. 32, 34 ve 37 lirayı bekleyeceğiz gram gümüşte. Uzun vadeli yükseliş beklentimizi sürdüreceğiz. Altın satıp ev alınır mı sorusuna yanıt veren İslam Memiş şunları söyledi. Bu sorunun cevabına evet diyorum. Elimde altın var, kira gelirim de varsa, bu parayı toprak satın alarak değerlendir derim bu kez. Emlak fiyatları Türk lirası bazlı gerilemeyecek. Bunu sık sık ifade ediyorum. Kredi muslukları kapansa, satışlarda düşüş olsa da, 3 milyondan 2.7 milyona gerileyen ev düşüş değil. 1 milyondan yükselmişti o ev. Aradaki 300 bin liraya umut olarak sarılıyor. Ben kaç yıllık gelirimle ev alabilirim hesabı yapsa gerçekleri değerlendirebileceksiniz zaten. Elimde ev alabilecek kadar altınım var ve kira gelirim yoksa ben altını satar evi alırım. Altın fiyatlarına ilişkin çok eleştirel değerlendirmeler yapan Türkiye'nin en ünlü piyasa uzmanlarından birisi olan İslam Memiş, açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Yılın ilk yarısı neredeyse bitmek üzere. Aşağıdaki bu baskı en az bir hafta veya 10 gün sürer, daha sonra giderek artma eğilimi gösterir. Temmuz ayından itibaren altın fiyatlarında yeni rekor girişimlerini göreceğiz. 2 ay içinde yatırımcılara Temmuz ayı raporunu verdim. Altın fiyatlarının yılın ikinci yarısında yükseleceğine dair öngörüm devam ediyor. Yıl sonuna kadar gram altının 3000 ile 3500 Türk lirası arasında değişeceğini tahmin ediyorum. Bu nedenle bu silme işlemi kalıcı olmayacaktır. Bunların yılın son damlaları olduğu söylenebilir. Altının ons başına 2280 dolar, gram altının ise 2450 Türk lirası desteği bulunuyor. O zaman Temmuz'dan itibaren yönetim artacak. Şimdi altın satmak için uygun bir zaman değil. Şimdi altın almanın tam zamanı. Temmuz yolculuğu altının fiyatıyla başlıyor. Altın fiyatlarının her ay yeni rekorlar kırmaya devam edeceğini tahmin etmekteyim. Bu nedenle mevcut düşüş bir satın alma fırsatını temsil ediyor. Finans analisti İslam Memiş, geride bıraktığımız haftayı değerlendirdi. Memiş, altın yatırımı için kritik bir öneride bulundu. Borsa İstanbul 10.781 puanda, %1 yükselişle haftayı tamamladı. 10.700 üzerinde kapanışı başardı. Türkiye gri listeden çıkacak ve borsada ralli beklentisi vardı. Ben de bu aman aman bir coşkuya neden olmayacaktır demiştim. Ülkenin aslında gri listeye alınması anormaldi. Tekrar gri listeden çıkmamız bir başarı olarak nitelendirilmemeli. Normal olarak nitelendirilmemeli. Borsa tarafında yabancı yatırımcılar gelecek falan diye yorumlamıyorum. Kişisel kanaatim böyle.